Altın fiyatları neden yükseliyor sorusunun cevabı aslında dolar neden yükselmiyor sorusunun cevabıyla aşağı yukarı aynı. Daha önceden ne demiştik? İşte Amerika Birleşik Devletleri zor durumda. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok eyalette vakalar arttığı için bu açılma planları durduruldu veya hatta geriye doğru e, işlemler oluyor. Barlar, restoranlar kapatıldı ve yeniden bazı yerlerde artık işte e, tamamen sokağa çıkma kısıtlamasının olabilmesi konuşuluyor. Bir taraftan işte eğitim başlasın diyenler var, diğer taraftan işte çocuğumu okula göndermek istemiyorum diyenler var. Amerika Birleşik Devletleri oldukça karışık. Bu kadar karışık bir durumda demiştim ki e, onun para birimi olan doların e, diğer normal yani e, dünyadaki para birimlerine karşı yükselmesini beklemek e, zaten bu belirsizlik içerisinde doğru olmazdı. Ha, Türk lirasının kaybından dolayı dolar yükseliyor demiştim ama doları da işte baskılayabiliyorlar demek ki ki ve zaten doların e, yükselme trendi olmadığı için de bu baskılama kolay oluyor ve sürekli aynı seviyelerde işte altı seksen beş, altı seksen dörde düşüyor gibi oluyor. altı seksen beş aslında ortalama hep tutuluyor, altı seksen altıya çıkıyor. Euro bölgesinde yeni bir işte kurtarma paketi üzerinde anlaşıldı. İşte ülkelere çeşitli paralar verilecek önümüzdeki yıllarda, hatta iki trilyon euronun üzerindeki bir paketten bahsediliyor. Euro bölgesi biraz daha toparlanıyor. Onların başındaki insanlar daha bu konuda tedbirli davranıyorlar ve dolayısıyla Euro dolar paritesinde biraz daha Euro'nun değerlenmesi bekleniyor. Ama Euro'da gene yani Avrupa Birliği de tamamen açılmış değil, tamamen her şey eskiye dönmüş değil. Dünyada genel olarak vakalar halen daha artarken ve halen daha rekorlar kırarken insanlardaki tedirginlik, piyasalardaki tedirginlik Euro'nun da gene artmasına engel oluyor ve diğer para birimlerinin de az çok artmamasının nedeni bu. Ve o zaman dolar artamıyor, euro pek fazla artamıyor. Ne bileyim işte e, e, Çin'in e, yuanının falan, Japon yeninin özel bir değeri yok. Hatta Çin, Çin'de değil ama Japonya'da yeniden vakalar artmış durumda. E o zaman yatırım yapmak isteyen insan nereye yönelecek diye sorduğunuzda bunun cevabı altın oluyor. Çünkü altının her zaman için bir değeri var. Yani gittiğinizde işte elimde altın var dediğinizde size her ülkede bir para verirler. E, bütün para birimlerinde bir belirsizlik varken o zaman siz güvenli liman olarak altına yönlenebilirsiniz. Çünkü her zaman için değeri olan e, ve E, miktarı hani e, piyasaya böyle sürülmesiyle doğrudan artamayacak bir meblağdan bahsediyoruz. Yani evet, altın çıkarılıyor madenlerde ama çok cüzi bir miktar oluyor. Yani ülkelerin para basması ve o paraların değerinin e, yitirilmesi gibi bir durum da söz konusu değil. Dolayısıyla altının dolara ve diğer para birimlerine olan e, değeri artıyor. Şu aralar işte altın dört, e, dört yüz on beş civarlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, piyasalar kapanırken dört yüz on sekizmiş hatta e, gram altının Türk lirası değerinden e, karşılığı. E, bundan daha bir ay önce işte üç yüz seksenlerdeydi, dört yüz on sekizleri gördü. Ne kadar daha bu sürer diye sorarsanız bu Covid on dokuzun aşısının bulunup da ekonomik dengelerin yerine oturulduğu zamana kadar veya oturacağına yönelik bir öngörünün oluşacağı zamana kadar altın çıkmaya büyük ihtimalle devam edecek. Yani şu an altın alınır mı diye sorarsanız mesela e, risklidir ama alınmaz diyemiyorum. Çünkü halen daha işte aşının iki bin yirmi birin e, belki işte ilk yarısında artık herkese e, yaygın olarak verilebileceği söyleniyor. Yani iki bin yirmi yılı kayıp bir yıldır ekonomik açıdan. Dolayısıyla bu para birimlerinin e, kaybı olduğu zamanlarda altına e, yönelmek normal karşılanmalı. E, bu yıl sonunda altın ne kadar olur derseniz bunu kestirmek çok zor. Bakın bir ayda otuz lira artabildi altın. üç yüz seksenlerden dört yüz on sekiz lira, hatta kırk liraya yakın. E, böyle artarsa e, her ay önümüzde işte Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık derseniz işte beş kere kırk, e, yıl sonu beş yüz elli altı yüz olur mu e, diye sorabilirsiniz. E, yani bunun bu şekilde lineer artacağını zannetmiyorum. Çünkü zaten e, belli bir değer e, e, kazanımı yaşadı altın ama e, yani bir dört yüz elli olması çok makuldür. beş yüz olabilir mi? Yani olamaz diyemiyoruz. Ama hani sekiz yüz bence olmaz. Yani bir anda şu ankinden iki kat daha fazla, iki katına ulaşabilecek bir rakama gelmez. Ama yıl sonu tahminleri dört yüz elli ve hatta dört yüz ellinin biraz da üstü olarak düşünülebilir. E, bu nasıl bir kazanç elde e, eder derseniz işte bugün mesela dört yüz on sekizden işte yüzde on kazansa işte dört yüz altmış iki, dört yüz altmış falan civarında olur mu diye sorarsanız olabilir. Yani şu anda altın alıp yüzde on kazanma ihtimaliniz var. Ama altın bu kadar akışkan, bu kadar değişen bir birim olduğu için de oldukça da bir risk de var. Yani bundan iki ay sonra mesela işte aşı bulundu, artık işte patenti her şeyi falan alındı. Bundan sonra aşının işte artık e, seri üretime geçilmesi aşaması kaldı diye bir haber çıktığında insanların içerisinde oh ya yolun sonu galiba görünüyor diye bir e, his uyanırsa piyasaların biraz daha rahatlaması söz konusu ve o gün o zaman da aa işte altın var ama işte altında aslında bir şey yapamıyoruz. Hadi artık Bunu yeniden değerlendirebileceğimiz bir, bir şey olan para birimlerine çevirelim diye bir düşünce mümkün olabilir ve öyle bir haber geldiğinde de o gün mesela ve ondan sonra altında bir düşüş yaşanabilir. İşte yani e, altının ne olacağı aslında şu anda bilimsel çalışmalara bağlı. Yani aşının e, ne zaman e, bulunacağı ve ne zaman yaygınlaşacağına bağlı. E, çok ilginç bir şekilde yani dünyanın zaten şu anda birçok kriteri e, bilime bağlı, e, bilimin e, yapacağı gelişmelere bağlı. Altın da aynen o şekildedir. Ha, ama iki bin yirmi bire kadar aşının olmayacağı bilindiği için de altının genel olarak bir yükseliş trendinde olmaya devam edeceğini söyleyebiliriz. Şahsen ben altın e, almıyorum, çok riskli görüyorum. Bu kadar riskli işlemler yapmak istemiyorum. Ee, ama eğer siz derseniz ki ya nasıl olsa altın yükselecek, alayım altını işte on yıl tutayım. E bu her zaman için yapabileceğiniz bir şey yani. Bunun için e, şu anda yükselmiş olması, hani eğer on yıl tutacaksanız elbette ki sizin için çok fazla bir şey ifade etmeyecektir. Ama kısa vadede iki bin yirmi bir yılına kadar yükselir. iki bin yirmi birin ikinci e, yarısından, yani bundan tam bir yıl sonra ise altında bu yükseliş trendinin olacağını ben zannetmiyorum. Ama önümüzde belki işte altı ay bir yıla kadar altının yükseleceği bir zaman dilimi var gibi görünüyor. Benim düşüncelerim bunlar.